Savaş dönemlerinde oruç, askeri disiplin veya moral yükseltme aracı olarak. Savaş dönemlerinde oruç, askeri disiplin ve moral yükseltme aracı olarak kullanımı. Savaş, her toplumda sadece fiziki bir çatışma değil, aynı zamanda psikolojik, manevi ve toplumsal yönleriyle de insanları etkileyen bir olaydır. Bu dönemde, özellikle askeri disiplini sağlamak, moral yükseltme ve toplumların dayanıklılığını artırmak amacıyla çeşitli uygulamalar benimsenmiştir. Oruç, bu bağlamda sadece bir dini uygulama değil, aynı zamanda askeri strateji ve moral yükseltme aracı olarak da kullanılmıştır. Bu yazıda, savaş dönemlerinde orucun askeri disiplin, morale etkisi ve psikolojik faydaları üzerine çeşitli tarihi örnekler üzerinden derinlemesine bir analiz yapacağız. 1. Oruç ve askeri disiplin, bedeni ve zihni kuvvetlendirme. Savaş, sadece bedenin değil, aynı zamanda zihnin de savaşması gereken bir durumdur. Bir askerin ruhsal ve bedensel dayanıklılığı, savaşın seyrini doğrudan etkileyebilir. Oruç, askeri disiplinin pekiştirilmesinde ve askerlerin bedenlerini kontrol etme yetilerini geliştirmelerinde önemli bir araç olarak kullanılmıştır. 1. Oruçla bedensel ve zihinsel disiplinin sağlanması. Oruç, beden üzerindeki kontrolü artıran ve aynı zamanda zihinsel iradeyi güçlendiren bir uygulamadır. Askerlerin, uzun süre aç kalmalarına rağmen savaşmaya devam etmeleri gerektiğinde, oruç bir anlamda irade güçlerinin test edilmesi olarak işlev görür. Birçok askeri lider, askerlerine moral ve direncin güçlendirilmesi adına oruç uygulamaları önermiştir. Örnek, Antik Roma'da, özellikle lejyonerler, Roma lejyonerleri, zorlu seferlerde kendilerini moral bulmak için oruç tutmaya yönlendirilmişlerdir. Oruç, onları fiziksel acıya karşı daha dayanıklı hale getirmiştir. 1. 2. Orucun disiplinli seferlerde kullanımı. Savaş sırasında oruç, sadece kişisel bir zorunluluk değil, askeri bir strateji olarak da kullanılmıştır. Disiplinli askerler, sefer boyunca verilen oruç görevleriyle, hem yemek yeme düzenine sadık kalmış, hem de günlük yaşamın sıradanlıklarından uzaklaşarak yüksek bir psikolojik hazırlık seviyesine ulaşmışlardır. Örnek, Napolyon Bonaparte, ordusuna savaş öncesinde belirli sürelerle yemek yememeleri gibi oruç benzeri uygulamalar getirmiştir. Bu uygulama, askerlerin direncini arttırarak savaşta daha verimli olmalarını sağlamıştır. 2. Moral yükseltme ve oruç, ruhsal hazırlık ve manevi dayanıklılık. Savaşlar sırasında askerlerin morali, zaferin ya da mağlubiyetin en önemli belirleyicilerindendir. Oruç, sadece fiziksel değil, ruhsal bir hazırlık ve manevi güç kaynağı olarak da kullanılmıştır. Birçok kültürde, oruçla ruhsal arınma sağlanmış ve askerlerin zafer için gerekli manevi gücü toplamaları beklenmiştir. 2. Oruç ve ruhsal hazırlık. Savaş öncesinde askerler, ruhsal dengeyi sağlamak ve zafer için gerekli gücü elde etmek adına oruç tutabilirlerdi.
Bu tür manevi hazırlıklar, askerlerin karşılaştıkları zorluklara karşı daha sağlam durmalarını sağlardı. Oruç, sıkıntılara karşı sabrı teşvik eder ve savaşın getireceği sıkıntılara karşı hazırlıklı olmalarını sağlar. Örnek, İslam orduları, özellikle Bedir Savaşı gibi önemli çatışmalarda, savaş öncesi oruç tutarak moral kazanmayı hedeflemişlerdir. Bedir Savaşı'na katılan askerler, oruç tutarak hem ruhsal bir arınma yaşamış, hem de zafer için manevi güçlerini toplamışlardır. İkinci. Oruç ve birlik duygusu. Savaş sırasında oruç, sadece bireysel bir uygulama olarak değil, aynı zamanda toplumsal bir bağ kurma aracı olarak da kullanılmıştır. Bir grup asker bir araya gelip aynı anda oruç tutarak, birlik ve dayanışma ruhunu pekiştirebilirler. Oruç tutarken birlikte aç kalmak, savaşın verdiği zorluklarla birlikte mücadele etmeyi simgeler. Örnek, Yahudi halkı, tarihsel olarak Hanuka veya Yom Kipur gibi dini dönemlerde oruç tutarken, zorlukları birlikte aşmanın getirdiği toplumsal bağları güçlendirmiştir. Savaş yıllarında, benzer ritüeller askerlerin moralini artırmak ve savaşın zorluklarıyla birlikte başa çıkmalarını sağlamak adına uygulanmıştır. 3. Oruç ve psikolojik dayanıklılık, acıya tolerans geliştirme. Savaş, bedensel acı, fiziksel yorgunluk ve zihinsel baskılar açısından çok zorlu bir süreçtir. Oruç, askerlerin açlık ve acıya karşı tolerans geliştirmelerine yardımcı olur. Bu tür uygulamalar, onları hem fiziksel hem de psikolojik olarak savaşın zorluklarına karşı daha dirençli hale getirir. 3. 1. Oruç ve acıya tolerans. Oruç tutma, insanların açlık ve susuzluğa karşı dayanma yeteneğini artırır. Bu özellik, askerlerin savaş sırasında acı ve zorluklarla daha rahat başa çıkmalarına yardımcı olur. Örnek, Vikingler, seferler sırasında uzun süre aç kalma ve zor koşullarda hayatta kalma yeteneklerini oruca benzer uygulamalarla güçlendirmiştir. Bu süreç, onların savaş sırasında fiziksel acı ve yorgunlukla baş etmelerini sağlamıştır. 3. 2. Oruç ve psikolojik savaş. Savaş, sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda psikolojik bir savaştır. Oruç, askerlerin psikolojik dirençlerini artıran ve onları manevi açıdan güçlendiren bir araçtır. Bu tür manevi ve psikolojik güç, askerlerin moralini yükseltir, savaşın zorluklarına karşı direncini arttırır. Örnek, 2. Dünya Savaşı sırasında bazı direniş grupları, düşmana karşı psikolojik üstünlük sağlamak amacıyla oruca benzer açlık grevleri gerçekleştirmiştir. Bu tür protestolar ve açlık grevleri, yalnızca moral kazanmak değil, aynı zamanda düşmana karşı psikolojik bir üstünlük kurmak amacı taşımıştır.
Dördüncü, oruç ve savaş sonrası toparlanma, fiziksel ve psikolojik arınma. Savaş sona erdiğinde, askerlerin fiziksel ve psikolojik olarak toparlanması gerekir. Oruç, savaşın etkilerinden arınma ve beden ile zihin arasındaki dengeyi yeniden kurma noktasında önemli bir rol oynar. Dördüncü birinci, fiziksel yeniden yapılanma. Savaşın zorlukları, askerlerin vücutlarında büyük bir yıpranma yaratabilir. Oruç, bu yıpranmanın ardından vücuda yeniden yapılanma süreci başlatabilir. Oruç, sindirim sistemini dinlendirir ve savaş sonrası bedensel toparlanmayı hızlandırabilir. Örnek, Yunan ve Roma seferlerinde, askerlerin savaştan sonra bazı dönemlerde oruç tutmaları, fiziksel yenilenme sürecine katkı sağlamıştır. Sonuç, savaş dönemlerinde oruç askeri stratejiden manevi hazırlığa. Oruç, savaş sırasında askeri disiplin, moral yükseltme ve psikolojik dayanıklılık açısından önemli bir araç olarak kullanılmıştır. Hem bireysel iradeyi güçlendiren hem de toplumsal birlik duygusunu pekiştiren oruç, savaşın zorluklarına karşı hem beden hem de ruhsal hazırlık sağlamak için başvurulan bir yöntemdir. Günümüzün modern askeri stratejilerinde oruç, manevi ve fiziksel dayanıklılığı artırma adına bir araç olarak hala önemli bir yer tutmaktadır.